Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. kırk dördüncü hafta Spor Toto Bülteni'yle karşınızdayız. Biliyorsunuz geçen hafta zaten bizim lig bitti. Şampiyon Galatasaray oldu. Ve e, şu şekilde tabii e, İspanya İspanya ikinci lig maçları var. E, çok e, hani bildiğimiz maçlar değil açıkçası. Çok fazla kişinin de takip etmediği e, lig daha doğrusu. Ama şunu söyleyelim. <clears throat> E, biz normal kendi fikrimizi ve istatistik olarak e, açıkçası e, tahminlerimi vereceğim. Burada bir kolon oluşturdum yedi yüz altmış lira civarında. Bakalım hemen yedi yüz altmış sekiz lira tuttu. Tabii bunun aynısını oynamayın. E, sadece bunu söyleyeceğim. E, siz kendi fikrinizi de e, eklersiniz. Mesela ben bir maçta farklı düşünüyorumdur. Siz başka bir şey düşünüyorsunuzdur. Ona göre e, tercihlerinizi verin. Hani aynısını oynamayın. Şimdi ilk maçımız cumartesi günü Borussia Dortmund Real Madrid Şampiyonlar Ligi finali. Tabii e, baştan beri ben böyle hani Dortmund'un daha Paris'te oynarken ilk maçı ben Dortmund tarafında olduğumu söylemiştim. Finali Dortmund görür diye düşünüyordum. E, ve öyle de oldu. Bakalım e, kupayı da alabilecekler mi? Çok zor. E, şöyle zor. Yani Real, Real bir şekilde e, alıyor gerçekten. Çözemedim. O yüzden normalde Dortmund tarafına, bu arada şu hatırlatmayı yapalım. Bakın ben size daha önceden hiçbir şekilde kolon vermedim. Bunu e, başta söyleyeyim. Çünkü sürekli yazanlar oluyor. E, hani bu kolon kaç oldu falan filan. Ben öyle bir kolon vermedim. Yani tercihimi söylüyorum ama hani tekli olarak da söylüyorum. Bu tekli bu şekilde oynanabilir. Hani düşük bütçeli olanlar. Biraz daha yüksek bütçesi olanlar için de ayrı bir tercih söylüyorum. Ha, bugün sadece bir kolon üzerinden devam edeceğim. Ee, bu arada <coughs> yeni gelen arkadaşlarımız hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Abone olup e, videolara like atarsanız bize destek olmuş olursunuz. Bu arada bilmiyorum, ben bir an bir baktım böyle abone beş yüzü falan görmüş. Tuhaf, hani şaşırdım. Bir anda böyle beş yüze çıktı. Ee, tabii destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, YouTube katıl üyeliği açılması için saat e, izlenme saati olarak e, yani misal ben bir video attım yirmi dakikalık. Sen o videonun e, hani beş dakikasını izliyorsun. Tabii o benim zararıma oluyor çünkü izlenme saatim olmuyor fazla olarak. İzlenme saatim kaldı. E, Rica ediyorum herkes videoyu tam izlerse e, tek videodan bile o izlenme süresi çıkabilir tabii ki de. bin saat arkadaşlar. E, tabii çıkmaz ama en azından üçte biri, dörtte biri çıkar. bin saatimiz kaldı. Katıl üyeliği açılacak. Katıl üyeliğinde de güzel şeyler bekliyor sizi. E, bunu da söyleyeyim. Şimdi o zaman e, hemen geçelim. Şöyle bildirimleri kapatayım. Mesaj falan gelmesin. İlk maç hani dediğimiz gibi Borussia Dortmund Real Madrid. Ee, ben yine Real'in bir şekilde yenilmeyeceğini düşünüyorum. En azından sıfır iki çifte şans dedim. Herkese katıldım. Başta bir sıfırı koydum ama yani Dortmund tarafında, sonradan ya Real bu bir şekilde alıyor. E, ikinci maçımız Atalanta Fiorentina. Tabii Fiorentina'nın bugün e, Olympiakos'la maçı var. O maçta çıkacak sonuç doğrusu yine bir etki etmeyecektir sanmıyorum. He, e, kazanırlarsa e, ayrı ya ligi bitirirler zaten, kafada bitmiş zaten. Ama iki takım için de bitmiş. Ben Atalanta tarafındayım. E, Fiorentina'nın çıkacak sonuç mesela Olympiakos e, kupayı alırsa biraz daha moralleri çok düşük olur. E, bu maçta da Atalanta daha ağır basar bu sefer. Daha çok ağır basar. Eğer ki Fiorentina kupayı alırsa ben yine fazla bir şey değişeceğini düşünmüyorum. E, kupa alırlar. Hani daha da fazla bir şey yapmazlar yani bu maçta sanmıyorum. Öyle ağam şahım e, özel önemli bir maç değil. bir sıfır verdim. <clears throat> Hani Atalanta kazanır ama olursa da belki beraberlik olur. yüzde on dokuzdaydı sanırım. Alcorcon Burgos karşılaşması. Şimdi bu burada iki takımda ya bunlar istatistik olarak tabii ki de ben e, iki, ya arada kalınmış. Herkes arada kalmış. Ben bir iki geçtim. E, bir tarafın kazanabileceğini düşünüyorum açıkçası bu maçtan. Dördüncü maçta Eldense e, Sporting Gijon karşılaşmasında ben burada Sporting Gijon karşı e, ta, tarafındayım. Konuşamadım pardon. Deplasman kazanır. Yani direkt iki verdim. E, bilginiz olsun. Beşinci maçta tabii bunlar istatistik olarak ben böyle çok fazla maç izlemedim. Hani Eibar'ın maçını izledim arada. Ee, Espanyol, Levante falan arada izledim. Çok nadir ama yine. Dediğim gibi fazla yüklenmeyelim arkadaşlar. Ee, çok sıkıntılı maçlar tabii ki de. Eibar Real Oviedo karşılaşması. Burada Eibar'a tek geçtim. Bilginiz olsun. Altıncı karşılaşmada Es- Espanyol Cartagena karşılaşmasında. Burada da Espanyol'a tek geçtim. Normalde sürpriz falan aradım ama dedim hiç gerek yok. E, bütçeyi harcamayalım fazla. E, bütçe hani böyle kolon üç bine falan geldi. Sonradan düşürdüm, dedim gerek yok. E, zaten bir, hani öylesine bir kolon yaptım. Siz de istiyorsanız biraz daha değiştirin. E, ve değerlendirin. yedinci maçta Andorra e, Racing Club de Ferrol, artık nasıl okunuşu varsa ben bu şekilde okudum. E, burada yanlış görmediysem e, şöyle bir açalım tekrardan. <clears throat> Nerede? Nerede kalmıştık? Evet. Ev sahibi takımı, yani Andorra'da kaldık yedinci maçımız. Ee, ev sahibi takımı daha ağır basıyor. yüzde elli ile favori ama ben deplasmanın daha iyi olduğunu düşünüyorum açıkçası. İstatistik olarak ve oynamış olduğu maçlardan baktığım kadarıyla. sıfır iki verdim. Bilginiz olsun. Ee, bir diğer maçımız sekizinci maç Huesca Levante. Bu maçta da e, bir sanki bir beraberlik gibi gözüküyor ama Huesca tarafına da gittim e, açıkçası. bir sıfır verdim. E, Huesca yenilmez diye düşünüyorum. dokuzuncu maçımız Leganes e, Elche karşılaşması. Burada Leganes'e tek verdim. E, onlar da e, galiba ligde falan. Hatta şöyle bir bakalım ya, İspanya İspanya ikinci lige bakalım dostlar. Puan durumuna baktığımız zaman e, Leganes yetmiş bir puanda, e, Real şey e, Valladolid ile yetmiş iki puanda son maç kalmış. Bu, bu yüzden ben Leganes'in kendi evinde kazanacağını düşünüyorum. Onlar da en azından şampiyonluk adına e, hani üst ilk ikisi zaten üst lige çıkıyor direkt. E, ama yine de birinci sırada tamamlamak isteyeceklerdir. Ben Leganes'e tek geçtim. yüzde altmış dokuzla oynama var. Ben e, bir düşünüyorum arkadaşlar. onuncu maçımız Mirandes Amorebieta karşılaşması. Ben ismini bu şekilde okudum. Bu, bu e, kümes düşme e, nasıl söyleyeyim? Şöyle baktığımız zaman on sekiz ve on dokuzuncu sırada yer alıyorlar. on sekizinci sırada Mirandes yer alırken altında Amorebieta karşı e, takımı e, yer alıyor. Tabi deplasman takımı kazanması gerekiyor e, küme düşmemek için. E, bu çok zor. E, ama ben bu maçta ya bu maçı kapattım direkt arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çünkü bu maçta ne olacağı belli değil. O yüzden direkt kapattım. E, yani deplasman da kazansa, ev sahibi de kazansa hiç şaşırmam. O yüzden direkt maçı kapattım. Hiçbir fikrim yok çünkü. Tenerife Real Valladolid, e, dediğim gibi birinci sırada olan deplasman takımı burada e, en azından e, ben bir şekilde zorlayacaklarını düşünüyorum. sıfır iki verdim arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Ee, bu arada Tenerife daha favori gözüküyor şu anda. Onun da bilgisini vereyim. on ikinci sırada Villarreal. Villarreal B. Santander karşılaşmasında bu iki takım e, rahat konumda değil mi? Bu iki takım rahat konumda olması gerekiyor normalde. Bakalım hemen. Yanlış mı baktım? Nerede ya? Santander. Ben niye bulamadım? Bir dakika. Ee... Ha, Villarreal B son sırada arkadaşlar. Yani küme düşmüş artık. Ee, ben burada ne tercih vermişim? Hemen bak bakıyoruz. Ya şimdi e, şöyle bir şey var. <coughs> Bu bizim İstanbulspor gibi düşünün. E, rahat oynadığı için ben berabere biteceğini düşünmüyorum bu maçın. bir iki geçtim. E, yüzde kırk sekiz Villarreal B'ye oynanmış. Deplasmanı yüzde otuz iki oynanmış. Beraberliği yüzde on dokuz. Ben bir iki geçtim. Bakalım ne olacak. Zaragoza Albacete karşılaşması. Burada baktığımız kadarıyla ee, <clears throat> bu takım ikisi de zaten rahat konumda. Ben açıkçası direkt beraberlik vermişim. Yani sıfır beklentim var. Dilerseniz beraberlik oynayabilirsiniz. on dördüncü sırada Servet'te Lugano final kupa finali. Ee, ben burada direkt beraberlik bekliyorum. bir bir iki iki ayarında bir beraberlik bekliyorum. Ee, son maçımızda Tromsø Lillestrøm karşılaşması. Tromsø çok kötü lige başladı biliyorsunuz. Ligin son sırasında yanlış hatırlamıyorsam. Ama kötüler yani, bayağı kötüler. Ee, ki ben bir şekilde bunların düzeleceğini e, düşünüyorum. Bu maçı da direkt Tromsø'nun kazananını düşünüyorum. Ha, yüzde altmış bir de oynanma varmış. Şaşırdım açıkçası bu kadar oynanmaya. E, ama yine de ben e, ev sahibi takıma güveniyorum. E, yüzde altmış bir ile direkt bir verdim. Bu kolonum yedi yüz altmış sekiz lira tuttu. E, dilerseniz birkaç değişiklik de siz de değerlendirebilirsiniz. Tabii riskli e, bir kolondur, bilginiz olsun. Yani yüksek bütçeyle de gerek yok. E, yüksek bütçe de oynamayın dostlar. Bunu da bilgisini vereyim. Hemen kısa bir şekilde istiyorsanız tekrardan sıfırdan, hani bazı arkadaşlarımız duymamış olabilir. Hızlı bir şekilde söyleyeyim. Real Madrid maçına sıfır iki verdim. Atalanta Fiorentina maçına bir sıfır verdim. Üçüncü maçta Alcorcon Burgos bir iki verdim. Dördüncü maçta e, Sporting Gijon tarafında olduğumu söylemiştim. Direkt iki verdim. Beşinci maçta Eibar, Eibar'a direkt verdim. bir.
E, altıncı maçta Espanyol'a güvendim. Direkt bir verdim. yedinci maçta sıfır iki verdim. sekizinci maçta Huesca Levante bir sıfır verdim. E, dokuzuncu maçta Leganes'e direkt bir verdim. onuncu maç Mirandes e, Amorebieta karşılaşmasında kapattım bu maçı. Bilginiz olsun. onuncu maçı kapattım. E, on birinci maçı Tenerife e, Real Valladolid karşılaşmasında sıfır iki verdim. on ikinci maçta bir iki geçtim. Villarreal B e, biliyorsunuz tehlike yaratabilir. E, on dördüncü yok on üçüncü maçta Zaragoza maçında direkt beraberlik bekliyorum. E, on dördüncü maçta da direkt beraberlik bekliyorum. Tromsø ve son maçımız Tromsø bir dedim. Bilginiz olsun. Hemen hızlı bir şekilde size tekrardan söyledik. Evet dostlar, kısa bir video oldu zaten. Ee, fazla uzatmaya da gerek yok. Ee, tekrardan abone olup bize destek olanlara teşekkür ediyorum. Yorumlarda da tabii kendi fikirlerinizi yazabilirsiniz. Bu liglere fazla girmiyorum arkadaşlar normalde. Sadece hani Toto bekleyenler için e, böyle bir video çekelim dedik. E, böyle bir kolon da yaptım. Dilerseniz biraz değişiklikle e, oynayabilirsiniz. Herkese kolonlarında bol şanslar diliyorum. Fazla yüklenmeyin. Ee, evet, büyük ihtimalle on beşe çok büyük bir para verecektir bu hafta. Ee, size kalmış düşük düşük e, sürprizli şeylerle oynayın. Ee, tekrardan teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Ee, bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.